Burada da çok tipsiz gözüküyorum ya. Çok tipsiz gözüküyorum. Kusura bakmayın, tipsiz bir adam yayına çıktı. Kandiliniz mübarek olsun. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Biraz sohbet edip gideceğim. Dostlar, nasıl gidiyor hayat? Geceniz güzel olsun. Kandiliniz mübarek olsun. Berat kandiliniz. Her şey gönlünüzce olsun. Allah sevdiklerinizden ayırmasın sizi. Hüsnü Kılıç. Hüsnü Kılıç. Hoş geldin, kandilin mübarek olsun. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Bir on dakika yayın yapıp yatacağım. Sağ olun, iyiyiz. Dua ederiz. Namaz kıl kıl dua et. İnşallah Allah kabul eder duanı da. Bize de bir faydası olur inşallah. İnşallah. Yatacağım biraz, uykum geldi. İyi maşallah, ne güzel ne güzel. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, zamanınız nasıl geçiyor dostlar? Senden başka yazan da yok zaten. Allah'tan ki sen varsın, yoksa hiç kimse yazmayacak. Öküzün trene baktığı gibi bakacağız. Yani selam vermemek zor mu bilmiyorum ki. Yani insanlar selam vermiyor. Sohbet etmek istiyoruz ama kimse yok. Hatay Antakya'dayız. Depremin en çok etkilediği yerdeyiz. Her an sallanabiliriz. Biz arabada yattığım için arabanın kupanın içerisinde sallandım hiç fark etmiyorum. Artçı depremler oluyormuş. Yani Allah'tan ki gündüz olmuyor. Gündüz olsa çok panik olur diye düşünüyorum. Özellikle binlerce nakliyeci arkadaşlarımız var. Allah yar ve yardımcılar olsun. Yani evleri boşaltmak için çaba sarf ediyoruz. O şekilde gidiyor. Kim ölmüş? Sen mi öldün? Sen yaşıyorsun da.
Kim ölmüş bilmiyoruz ki. Bana diyorlar ki ne kadar çok aşk sevgi acısı çektin. Çok çektim. Hani öyle bir şey yok. Aşk sevgi acısı hiçbir zaman çekmedim. Çekmek de istemiyorum. Aşka sevgiye de inanmıyorum. Aşkı sevgiyi yaşadım mı dersin? Yok, yaşamadım kesinlikle, onu da söylüyorum dostlar. Her şey acı. Her insanın derdi vardır. Dertsiz insan yoktur dostlar. Herkesin kalbinde ya mutluluk ya da acı vardır. Yani hayat zordur. Yaşamasını bilene hayat güzeldir. Hayata ne kadar çok gülersen hayat da sana o kadar çok gülümser ki o gülümsemenin içerisinden çıkman mucize olur. Ama hayata acı bakarsan her şey acı olur. Hüsran olur. Püsran olur gider diye düşünüyorum. Berat Kandil gecesinden yani sizlere yayın yapıyorum. Sizlere yayın yapıyoruz. altı Mart Pazartesi. Biz burada günleri de karıştırdık. Yani hep e, binaların içerisinde olduğumuz için ister istemez burada zor hayat ya, gerçekten zor. Hatay'da yaşam şu an için zor. Gerçekten zor. Senin hayatın güzel Hüsniye, çık git sen ne yapacaksın, aslan gibi bir koca bul, ne olacak, evlen gitsin. Bir daha evlen, bir daha evlen, bir daha evlen, bir daha evlen. Gitsin Hüsniye mi, Hüsnü mü? İsmini kim koyduysa hiç iyi koyamamış ya. Ay, uykum geliyor. Selam vermiyorsunuz ya. Sohbet etmek için geldim ama TikTok'a yayına girdim, bir on dakika durdum, geri çıktım. Selam vermiyorlar ya. Selam vermek çok mu zormuş ki? Selam vermeyenlerin kaynanası miras kalsın. Bizlerin videolarını beğenin, yorum yapın. Her videoları beğenin, yorum yapın mümkünse. üç bin kesir, üç bin küsür videomuz var. Müzik açacağım. Şimdi telef yiyeceğiz. Telef yemek istemiyorum dostlar. Aşkı sevgiyi yaşamamış Hüsnü cevap veriyor Hüsnü. O da olmasa ne olacaktı? Hiç yayın olmadan çıkacaktık değil mi? Videolarımı beğeniyor musunuz dostlar?
Açamıyorum. Açamıyorum. Telef yiyorum çünkü. Ceza alıyorum. Arkadaşların yayın yapıyordur. Git TikTok'a yayınına baksana Hüsnü. Burada bir şey yok. Ne arıyorsun burada? Hiçbir şey yok. Burada millet işinde, gücünde, tarlasında, bağısında, bahçesinde ne zor ediyorsun ki? Benim yayınıma bir tane geliyor TikTok'ta. Galiba yayında git de aç. İzle onu. İzle, müzik müzik iste çalar o sana. Ortak nokta zaten o. Arkadaşımızdır. Git izle yayın. Hayat size güzel. Ne derdiniz var, ne sıkıntınız var. Oh, yiyin için yatın.
Yok yok vallahi yok. Ramazan bir postayı açtı yatıyor. Ramazan abi. İyi akşamlar abi.
Yatıyorum vallahi, uyuyorum anasını satayım. Ne yazmış bu? Neyse, yayınımızı bitireceğiz dostlar. Yayında kimse olmadığı için hiçbir yayın açmayacağız bugün galiba. Anlaşılan o. Yat yat. Yatmak güzeldir. Her şey gönlünüzce olsun. Saygılarımızla Allah yar ve yardımcınız olsun. Kandiliniz mübarek olsun. Bizi sevenlere selam olsun. Sevmeyenler de yayından, takipten, her yerden çıkabilir. Gerçi sevmeyen yayınımızda ne işi var?